Şimdi bakın arkadaşlar, işin asıl bomba kısmını okuyorum size. Bakın neydi? Mültecilerin statüsüne ilişkin protokol madde 1. Kaynak UNHCR. İsteyen herkese gönderebilirim. Kendileri de buradan rahatlıkla okuyup bilgi sahibi olabilirler. Şimdi çok iyi dinleyin. Çok ama çok iyi. Sözleşme hem statü hem de hak temelli bir araçtır. Ve en önemlisi ayrımcılık yapmama, cezalandırmama, geri göndermeme olmak üzere bir dizi temel ilkeyle desteklenmektedir. Örneğin sözleşme hükümleri ırk, din veya menşe ülke ayrımcılığı yapmaksızın uygulanmalıdır. Uluslararası insan hakları hukukundaki gelişmeler de sözleşmenin cinsiyet, yaş, engellilik, cinsellik veya diğer yasaklanmış ayrımcılık nedenleri açısından ayrımcılık yapılmaksızın uygulanması gerektiğinin ilkesini güçlendirmektedir. Sözleşme ayrıca belirli istisnalara tabi olarak mültecilerin yasa dışı girişleri veya kalışları nedeniyle cezalandırılmaması gerektiğini şart koşmaktadır. Bu sığınma talebinde bulunmanın mültecilerin göç kurallarını ihlal etmesi gerektirebileceğini kabul eder. Yasaklanan cezalar arasında sığınma talebinde bulunmaya ilgili göç veya cezai suçlarla suçlanmak veya yalnızca sığınma talebinde bulunma temelinde keyfi olarak gözaltına alınmak yer alabilir. Bunun dışında bir şeye izin verilmiyor. Sadece gözaltına alınabilirsiniz. Tutuklanamazsınız, cezalandırılamazsınız. Önemli olarak sözleşme mültecinin sınır dışı edilmesine karşı çeşitli güvenceler içerir. Geri göndermeme ilkesi o kadar temeldir ki bu ilkeye hiçbir çekince veya muafiyet konulamaz. Hiç kimse bir mülteciyi kendi isteği dışında hiçbir şekilde hayatına ve özgürlüğüne yönelik tehditlerden korktuğu bir bölgeye geri gönderemez veya iade edemez. Duydunuz mu? Bunu ben söylemiyorum. Bunu ben söylemiyorum. İsteyen herkese, yani Birleşmiş Milletler Yüksek İltica Komiserliği'nin kendi sayfasındaki linki atarım. Çevirsin okusun abi. Bakın, geri gönderilmeleriniz çoğu zaman yanlış ifadelerinizden kaynaklanıyor.
Bakın çok ciddi söylüyorum. Artık bir ülkeye sığınma talebinde bulunurken siyasi sığınmacıyım demeyin. Şu alışkanlığınızdan vazgeçin. Tamam mı? Sizin için çok mantıklı, size göre çok böyle inanılmaz iyi gelen, size göre çok gerçekten hak ettiğiniz bir durum iltica kanununa girmeyen bir şey olabilir. O nedenden dolayı üzülürsünüz. Bakın, bir ülkeye gittiğiniz zaman eğer ki gitmek zorunda kalıyorsanız lütfen insani koruma talep ediyorum ya da sadece geçici koruma talep ediyorum gibi cümlelere alışın. Çünkü bir statünün içine girebilecek bir durumunuz yoksa statünüz reddedilir. O yüzden statünün farkı çok önemli. Ben insani koruma talep ediyorum. Ben geçici koruma talep ediyorum. Uluslararası koruma talep ediyorum. Durumunuzu bilmeden yola çıkmayın. Durumunuzu bilmeden iltica etmeyin. Statünüzün hangi, yani durumunuzun hangi statüye uygun olduğunu bilmeden yola çıkmayın. Herkesin düştüğü hataya düşüp tekrardan onların sizi geri göndermesi için yasal zemin oluşturmayın. Eğer ki siz geçici koruma talep ederseniz sizi asla geri gönderemez. Eğer siz insani koruma talep ederseniz sizi geri gönderemez, iade yapamaz. Ama yaptığınız en büyük yanlış her zamanki gibi işi bilenden çok sizin her şeyi bilmenizden kaynaklanıyor. Maalesef böyle, millet olarak böyleyiz. Ekonomide dolar, euro biraz değişiklik göstersin. Adam sanki böyle New York Times'ın ekonomi yazarı gibi konuşuyor. Ne olacağını, 3 ay sonra dolar nerede, ne olacak falan konuşuyor. Yani bir korona hastalığı çıkıyor. Herkes mikrobiyoloji uzmanı, profesör, doktor. Yapmayın abi. Bir şeyi de bilmeyi verin. Bırakın başkası bilsin, sizi doğru yönlendirsin. Umutlarınız da ayaklarınız gibi dimdik olsun ve dimdik kalsın. Onları bükerek gezmeyin. Yanlış sebeplerden dolayı da asla iltica etmeyin. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve başkalarıyla paylaşmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.